Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda tekrardan sizin istek tariflerinizden yapacağız arkadaşlar. Bu videoda 3 tane istek tarif var. Elimde gördüğünüz bu muhteşem slime da arkadaşlar onlardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Muhteşem bir şey oldu. Rengi, simi, kıvamı gerçekten muhteşem oldu diye düşünüyorum. Siz de bundan yapmak istiyorsanız video sonuna kadar izlemeyi unutmayın lütfen. Ve hemen ilk tarifimizle başlayalım o zaman. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. İlk malzememiz geldi bile arkadaşlar. Sıvı Arap sabunu gerekli. Ardından ikinci bir malzeme olarak da Dalin şampuan demiş kardeşimiz. Ondan da aynı şekilde kasemize ekliyorum. Bu arada arkadaşlar yorumları istek tariflerinizi yazmayı unutmayın. Çünkü belki bir sonraki videoda senin tarifini yaparım. O yüzden kesinlikle istediğin tarifi yorumlara yaz. İsmini söylememi istiyorsan onu da yorumlara yazarsan çok mutlu olurum. Üçüncü bir malzeme olarak arkadaşlar Pantene şampuan demiş kardeşimiz. Son malzeme olarak da biraz tuz ekliyorum. Ve dördünü birden de karıştırıyorum. Karıştır, karıştır, karıştır. Zaten arkadaşlar karıştırmamla gördüğünüz gibi hemen slime'ımız toplandı. Böyle daha iki kere, üç kere karıştırmamla beraber muhteşem bir kıvam aldı diye düşünüyorum arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz siz de hemen toplandı. Ben bunu bir de boya bir de sim ekleyeceğim. Kardeşimiz ondan da istemiş. Bu arada bu tarifimiz Sena kardeşimize ait. Kendisine tarifi için teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten de muhteşem bir tarif oldu arkadaşlar. Bakın ben böyle yeşil bir slime yapmak istedim arkadaşlar bu sefer. O yüzden böyle koyu yeşil bir boya ekledim. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda slime'ların sonuçlarının hepsini gösteriyorum. Siz de o şekilde karar verebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu slime'ı en çok bu slime'ı beğendim. Bu tarifte deneyeceğim diye yorumları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumların hepsini okuyorum. Cevap da veriyorum arkadaşlar. O yüzden istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bunda kesinlikle serbestsiniz arkadaşlar. Kısıtlamıyorum sizi. Bu arada arkadaşlar ben böyle altın sarısı bir sim eklemek istedim. Birbirine çok yakışacağını düşündüm slime'ımıza arkadaşlar. Gerçekten de öyle oldu. Bakın çok ayrı bir hava kattı slime'ımıza. Ben çok beğendim. Bunu buzluğa kaldıracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı zaten muhteşem olmuş ama yine de ben biraz buzlukta bekletmek istiyorum. 10-15 dakika kadar. Ve hemen ardından ikinci bir tarifimize geçiş yapalım. Ona da aynı şekilde sıvı Arap sabunu gerekli arkadaşlar. Böyle kaseme biraz ekledim. İkinci bir malzeme olarak da Dalin şampuan demiş kardeşimiz. Ondan da ekliyorum. Aynı şekilde arkadaşlar ve üçüncü bir malzeme olarak da kardeşimiz sıvı sabun demiş. Markasını yazmamış arkadaşlar. O yüzden siz de herhangi bir markadan yapabilirsiniz. Ben böyle Viking markasından yapmak istedim.
Ve üçünü beraber tekrardan karıştırıyorum. Bu arada bu tarifimiz Saliha kardeşimize ait. Kendisine tarifi için teşekkür etmek istiyorum. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar karıştırmamla beraber böyle slime'ımız toparlandı. Bir de kardeşimiz pembe sim istemiş. Ondan da ekleyeceğim arkadaşlar. Kardeşimizi kırmayacağım. Siz de böyle simlerden, boyalardan istiyorsanız istek tariflerinizde onları da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince onları da uymaya çalışacağım. Böyle iki farklı pembe sim eklemek istedim arkadaşlar ve ikisini de beraber karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi slime'ımız hemen böyle zaten güzel bir renk aldı arkadaşlar. Boyaya gerek kalmadı bile. Simlerimiz boya gibi de olmuş oluyor zaten. Bunu da aynı şekilde buzluğa kaldıracağım arkadaşlar. Buzluktan çıkınca kıvamına tekrardan hep beraber bakacağız. Ama bence şimdi bile kıvamı biraz güzel diye düşünüyorum. Ve hemen son tarifimize geçiş yapalım istiyorsanız. Son tarifimiz içinde ilk şampuanımız Pantene şampuan arkadaşlar. Ondan böyle bu şekilde biraz kaseme ekliyorum. Ardından ikinci bir malzeme olarak kardeşimiz Arap sabunu demiş. Arap sabunundan da biraz böyle ekliyorum. Biraz az mı oldu sanki? Bunun sonunda bakalım arkadaşlar. Eksik olacak olursa biraz daha Arap sabunu ekleriz. Üçüncü bir malzeme olarak da tuz ekliyorum. Ve kardeşimiz deterjan demiş. Ben böyle ABC markasından biraz deterjan da ekliyorum. Ve hepsini beraber karıştıralım bakalım nasıl olacak. Karıştırıyorum. Bu arada bu tarifimiz Elif Zeynep kardeşimize ait. Kendisine tarif için teşekkür etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sanki slime'ımız biraz az oldu gibi. O yüzden biraz daha sıvı Arap sabunu eklemek istedim. Hem miktarını çoğaltmış olur hem de kıvamını biraz daha katkıda bulunmuş olur diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten de öyle oldu arkadaşlar. Hemen böyle slime'ımız çoğaldı ve kıvamı da hemen toplandı arkadaşlar. Yani sizde de böyle bir durum olursa siz de Arap sabunu ekleyebilirsiniz biraz daha. Bence kıvamı muhteşem oldu. Biraz da boya, bir de sim ekleyelim arkadaşlar. Ben böyle kırmızı boyadan eklemek istedim. Gerçi karıştırınca biraz turuncu gibi oldu ama olsun. Bence bu renk de güzel arkadaşlar. Bir de buna uygun uyacak bir renkte sim eklemek istedim. O da aynı bu şekilde mavi renkte yapmak istedim arkadaşlar. Birbirine biraz zıt renkler oldu ama sanki uyacaklar gibime geliyor. Denemek istedim. O yüzden gerçekten de karıştırınca birbirine uyum sağladılar arkadaşlar. Ben çok beğendim. Kıvamı da şimdiden güzel görünüyor. Ben ama bunu yine de buzlukta bekleteceğim. Buzluktan çıkınca tekrardan hep beraber kıvamına bakacağız.
Ve isterseniz hemen sonuçlarımıza bakalım arkadaşlar. İlk slime'ımız bu şekilde. Zaten kıvamı buzluğa girmeden önce çok güzeldi arkadaşlar. Aynı şekilde buzluktan çıkınca da halen daha muhteşem bir kıvam var arkadaşlar. Hatta daha güzel olmuş diyebilirim. Bakın parmağımı batırıyorum. Simler tabii elime yapışıyor arkadaşlar. Siz isterseniz slime yaparken sim eklemeyebilirsiniz. Benim çok hoşuma gittiği için ekliyorum. Böyle elime de alıyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar da muhteşem bir şekilde sünüyor. Bence bu kıvam, bu slime tarifi arkadaşlar çok güzel bir tarif. Kesinlikle bu tarifi denemenizi öneririm arkadaşlar. Bakın oynayabiliyorum. Miktarını arttırıp, kullandığımız malzemelerin miktarını arttırıp siz de kesinlikle bu tarifi deneyebilirsiniz. Bakın çok güzel oynayabiliyorum. Kesinlikle önerebileceğimiz bir tarif oldu arkadaşlar. Sena kardeşimize bu tarifi için tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok muhteşem bir tarif oldu bu. Ve hemen ikinci bir tarifimize bakalım o zaman. Bu da aynı şekilde arkadaşlar buzluğa girmeden önce zaten güzel bir kıvam almıştı. Şimdi de aynı şekilde bakın böyle toparlanmış zaten. Rengi de simi de çok güzel olmuş. Biraz hafif bir şekilde elime yapıştığını söyleyebilirim ama kıvamı arkadaşlar bence slime'a uygun olmuş. Sadece hafif bir şekilde elime yapışıyor ama bu sorun değil bence. Oynayabiliyorum. Kardeşimize, Saliha kardeşimize bu tarif için tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Ve hemen isterseniz son tarifimize geçiş yapalım. Son tarifimiz de şu şekilde arkadaşlar. Zaten bunun da kıvamı güzeldi arkadaşlar buzluğa girmeden önce. Şimdi de gördüğünüz gibi toparlanma var. Biraz sünüyor. Hatta bu iyi bir şey bence arkadaşlar. Slime zaten sünmesi gerekiyor. Parmağıma biraz çok hafif bir şekilde yapıştığını söyleyebilirim. Ama bence sünmesi çok güzel olmuş arkadaşlar. Hatta koyulaşmış slime'ımız. Oynaması da gayet eğlenceli. Kesinlikle bu da bir başarılı bir tarif arkadaşlar. Kardeşimize, Elif Zeynep kardeşimize tekrardan tarifi için teşekkür etmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar yorumlara en çok hangi tarifi beğendiğinizi yazabilirsiniz. Ben hepsini çok beğendim. Bu arada istek tariflerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.